Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tamin bil hayr. Ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Gökteki Yıldızlar programına yeryüzündeki siz güzel insanlarla devam ediyoruz inşallah. Rabbim günümüzü bereketli kılsın. Okunan Kur'anları, elde edindiğimiz bilgileri ve edineceğimiz bilgileri hayatımızda tatbik etmeyi bizlere nasip eylesin. Sohbetime başlamazdan önce bizleri İslam'la şereflendiren, İslam'la şereflendiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun diyelim. Yine bütün aleme rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatü selam olsun diyelim. Dileğim o ki anlatacağım sahabenin hayatı bizlere örnek olur, bizleri şuurlandırır, kulluk kalitemizi de artırır. Kıymetli kardeşlerim, her birinizi cani gönülden selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün sizlere ilim, ahlak ve takva bakımından eşsiz olan alime bir hanımefendi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşi, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın kızı Aişe radıyallahu anh'dan bahsedeceğim inşallah. Kendisi Ebubekir radıyallahu anh'ın kızı olması hasebiyle kendisine Aişe es-Sıddika denilirmiş. Yine Bint-i Sıddık de söylendiği olur. Annesi ise Kinane kabilesinden Ümmü Ruman'dır radıyallahu anha. Aleyhisselatü vesselam peygamber olduktan dört yıl sonra Mekke'de doğmuştur. Daha öncesinden doğduğu e, konusunda bazı görüşler de vardır. Ama Aişe radıyallahu anh'ın şöyle bir ifadesi vardır. Ben kendim bildim bileli ebeveynimi Müslüman olarak buldum. Dolayısıyla e, nübüvvetten sonra doğmuş olması gerektiğini, e, daha isabetli olduğunu düşünüyoruz. Çocukluğu hakkında çok bilgi sahibi değiliz. Yalnız o devirde Müslümanlarla müşrikler arasındaki mücadelenin en şiddetli olduğu zamanlara rastladığını e, biliyoruz.
Kendisi Mekke'nin son yıllarında Aleyhisselatü Vesselam ile nişanlanmıştır. Medine'nin ilk yıllarında da Aleyhisselatü Vesselam ile evlenmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile evlenmesiyle değerli kardeşlerim artık ümmül müminin olmuştur. Yani müminlerin annesi. Dolayısıyla bir daha onlarla evlenilmeyecek. Çünkü artık ana hükmündedir. Bununla alakalı ayetleri zikredecek olursak, Bismillah. Ve ezvacuhu ummahatuhum. Onun eşleri de müminlerin analarıdır. وَمَا كَانَ لَكُمْ اَنْ تُؤْذُوا رَسُولَ اللّٰهِ وَلَا اَنْ تَنْكِحُوا أَزْوَاجَهُ مِنْ بَعْدِهِ أَبَدًا. Allah'ın Resulüne rahatsızlık vermeniz ve kendisinden sonra hanımlarını nikahlamanız ebediyen söz konusu olmaz diye ayet-i kerimeler geçiyor. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birisini nikahladığı zaman o kişi artık bizim anamızdır. Dolayısıyla Aişe radıyallahu anha aynı şekilde bizim anamızdır. Kendisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın katılmış olduğu gazvelere de katılırmış. Bu gazvelerde işte su taşırmış, efendim haber toplarmış, hastalara bakarmış. Bu gibi hizmetlerde bulunurmuş. Yalnız e, Beni Mustalik gazvası kendisiyle alakalı en mühim gazvelerden birisidir. Orada şöyle bir şey oldu. Buna ifk hadisesi diyoruz. Müslümanlar gazveden geldiklerinde bir yerde konaklıyorlar. Ayşe annemiz de radıyallahu anha ihtiyacını gidermek adına devesinden iniyor, uzaklaşıyor. Geri dönmek istediğinde ise gerdanlığının kaybetmiş, kaybettiğini fark ediyor. Gerdanlığı, gerdanlığı arayayım derken ordu devam etmiş hareket. Neden devam hareket etmiş? Ayşe radıyallahu anh'yı devenin üzerinde zannedip hareket etmişler. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl olur da bir insan devenin üzerinde zannedilir? Şöyle, anamız bir mahmil içerisinde seyahat edermiş. Yani etrafı kapalıymış, içerisinde görünmezmiş. Onlar da onu o içerisinde, mahmil içerisinde zannedip devam etmişler. Anamız aramalarını devam sürdürmüş, sonrasında geri dönmüş konak yerine, bakmış ki kimse yok. Demiş ki kendi kendine, en iyisi ben burada bekleyeyim. Zaten benim yok olduğumu e, fark ederler, geri dönerler. O zamanlar bir de e, ordunun artçıları vardı. Yani gazveden takip edilen yolda birileri bir şey unuttu mu, birileri geri kaldı mı tarzında arkadan gelen kişiler vardı. Bu e, mevzuda söz konusu Safvan bin Muattal radıyallahu anh. Artçı olarak geriden geliyor. Aişe radıyallahu anh'ı görüyor. Onu devesine bindiriyor. Kesinlikle arkasına bakmıyor. Her ne kadar anası olsa da hükmen.
Ve orduya yetiştiriyor. Ama münafıklar durur mu? Durmaz. Başlamışlar dedikodu yapmaya, iftira atmaya anamız hakkında. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir radıyallahu anh ve ailesi üzüntü içerisine girmişler haliyle. Başta ama Ayşe annemizin bundan haberi yokmuş. Savaştan bir ay kadar hastalanmış. Hastalıktan sonra tevafüken öğrenmiştir. Çok üzülmüştür. Aleyhisselatü Vesselam'dan izin almıştır. Babasının evine gitmiştir. Günlerce ağlayıp ıstırap çekmiştir. Maalesef bu iftiraya bazı Müslümanlar da alet oldular. Acaba diye soru verdiler. Bunun üzerine, bu hadisenin üzerine Nur suresinin on birinci ayetle yirmi birinci ayetleri arası nazil olur. Ve bu ayetlere göre anamız temizdir ve iftiraların asılsız olduğunu, dedikoduların asılsız olduğu ispatlanmıştır. Bunun on birinci ayetini kerimesini sizlere aktarmak isterim. Diğerlerine inşallah siz bakarsınız, tavsiye ederim. Bismillah. İnnellezîne câ'u bil ifki usbetun minkum. O ağır iftirayı uyduranlar sizin içinizden bir gruptur. La tahsebuhu şerran lekum. Bu iftirayı kendiniz için bir kötü bir şey sanmayın. Bel huve hayrun lekum. Tam aksine bu sizin için hayırdır. Likulli imri'in minhum mektesebe minel isim. Onlardan her biri için işledikleri günahın cezası vardır. Vellezî tevellâ kibrahu minhum lehu azabun azîm. İçlerinden elebaşlık ederek o günahın büyüğünü üstlenen için ise ağır bir azap vardır. Bu ayetlerin inmesiyle anamızın hakkındaki atılan iftiraların asılsız olduğu ispatlanmıştır. Annemiz Aişe radıyallahu anha bir kere daha gerdanlığını kaybetmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birkaç Müslümanı yollamış araması, aramaları için. Aramışlar, aramışlar. Demek ki uzun sürmüş ki arama. Ee, sabah namazı yaklaşmış. Kurak bir yermiş, su yokmuş. Sabah namazı yaklaştı, abdest alacak su yok. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh başta olmak üzere işte diğer Müslümanlar da bu sefer Ayşe annemize radıyallahu anh'a kızmaya başlamışlar. Yani bize kolaylık olacak ya, ayet-i kerime nazil olacak. Ayşe radıyallahu anha annemiz de buna vesile olacak. Mesele bu. Ya ardından teyemmüm ayetleri iner. Yani su bulunmadığı vakit nasıl abdest alacağız? Bununla alakalı ayet-i kerimeler iner. Anamız buna vesile olur. Vesile olduğu için de bu sefer ona kızanlar tam tersine dua etmeye başlarlar. Allah onlardan razı olsun. Onlar sayesinde biz dinimizi öğrenmiş oluyoruz değil mi? Onlar vesile olmuşlar bu gibi şeylere.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretin on birinci yılı Safer ayının son haftalarında rahatsızlanınca Aişe radıyallahu anh'ın yanına gitmiş, odasına girmiş. Son günleri onun yanında geçirmiş. Mübarek başını onun kucağına koymuş ve fani aleme onun kucağında gözlerini yummuştur. Allah şefaatine bizleri nail eylesin. Rabbim onun yolunda gidenlerden eylesin, onun sünnetine sımsıkı sarılanlardan eylesin bizleri. Bu vesileyle değerli kardeşlerim, anamız yirmi sekiz yaşında dul kalır, bir daha da evlilik yapmaz. altmış altı yaşına kadar yaşamış. on yedi Ramazan Hicri elli sekiz yılında bir e, çarşamba günü vitir namazını kıldıktan sonra Medine'de vefat etmiştir. Cenazesi Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından kıldırılmıştır. Cennetül Baki mezarlığında kılınmış cenaze ve onun vasiyeti üzerine de Cennetül Baki mezarına da def edilmiştir. Çocuğu olmamış anamızın ama Rabbim bizlere onun çocuğu olmayı nasip etmiştir. Elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu çok severmiş değerli gençler. Ona şöyle hitap edermiş. Ayşe, Uveyş, Aiş. Bu gibi kelimeleri kullanırmış. Ne demek oluyor biliyor musunuz bunlar? Yani Türkçe'ye tercüme ettiğimiz zaman e, güzel kardeşlerim, Ayşem diye hitap edermiş. Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman Ayşem diye. Anamız beyaz tenliymiş. Utandığı zaman, çekindiği zaman işte yanakları kızarırmış. Bu sebepten dolayı da Aleyhisselatü Vesselam kendisini Humeyra diye de hitap edermiş. Evet değerli kardeşlerim, Aleyhisselatü Vesselam ile Aişe radıyallahu anha arasındaki aile bağının sevgi, anlayış ve hürmet esası üzerine kurulduğuna şahit oluyoruz değil mi? Aleyhisselatü Vesselam kendisine büyük yakınlık gösterilmiş, kendisini çok severmiş. Bir keresinde sormuş Aişe radıyallahu anha annemiz, Ya Resulallah beni ne kadar çok seviyorsun? Vermiş olduğu cevap biz erkeklere örnek olması lazım değerli kardeşlerim. Demiş ki kör düğüm gibi. Kör düğüm gibi. Nedir bilir misiniz kör düğüm? Hani bir ipi bağlarsınız, düğüm yaparsınız da ondan sonra belki vazgeçersiniz, onu çıkarmaya çalışırsınız, o düğümü çözmeye çalışırsınız. Çözemezsiniz. İşte bu kör düğümdür arkadaşlar. Aleyhisselatü Vesselam vermiş olduğu cevap kör düğüm gibi. Daha sonrasında Ayşe annemiz yoklamış Aleyhisselatü Vesselam'ı. Ya Resulallah o kör düğüm ne alemde? Demiş ki Aleyhisselatü Vesselam ilk gün gibi. Edebiyata bakın Allah'ınızı seviyorsanız. Yani ne güzel cümleler değil mi? Aleyhisselatü Vesselam bir de bu cümlelerini sünnet etmemiz lazım kendimize.
Eşlerimize karşı kaba değil, hoş davranmamız lazım değerli kardeşlerim. Onlara sevgi beslememiz lazım, sevdiğimizi de itiraf etmemiz lazım. Ara ara hediye alıp da onları sevindirelim değerli kardeşlerim. Onunla yarış yaptığı da rivayet olunmuştur. Koşu yarışı yapmışlar. İlkinde aleyhissalatü vesselam e, yenilmiş. Ayşe radıyallahu anha onu geçmiş. İkinci seferinde ise rivayette öyle geçiyor. Anamız biraz daha şişmanlamış. Ondan sonra e, aleyhissalatü vesselam bu sefer onu geçmiş. Öyle de bir küçük, küçük bir latife de yapmıştır ona. Nazlanmayı çok severmiş annemiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise anamızla beraber bir arada bulunmaktan, onunla işte gece seyahatlerine çıkmaktan, efendim davetlere onunla beraber icabet etmekten, onun sorularına cevap vermekten çok memnun kalınmış, pek hoşuna gidermiş. Ayşe radıyallahu anha anamız, kıymetli gençler, çok zekiymiş. Anlayışı, kuvvetli hafızası, güzel konuşması, Kur'an-ı Kerim'i ve sünnet-i seniyeyi en iyi şekilde anlamaya çalışması gibi vasiyetler, özür dilerim, vasıflar sayesinde aleyhissalatü vesselamın yanında müstesna bir yere sahiptir kendisi. Babası Ebu Bekir radıyallahu anh zaten güzel bir şekilde yetiştirmiştir anamızı. Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi olması hasebiyle kıymetli kardeşlerim müstesna bir eğitime nail olmuştur elbette. Bilmediklerini, anlayamadıklarını, eksik ve yanlışlarını, hatta Kur'an ile hadisi şerifler arasında kendi görüşüne göre farklılık arz eden bazı durumları aleyhissalatü vesselama danışır, bu gibi konularda müzakere yaparmış. Böyle de bir güzel bir alışkanlığı varmış anamızın. Efendimiz aleyhissalatü vesselam eşleri arasında Hatice radıyallahu anhadan sonra en çok Ayşe radıyallahu anha'yı severmiş. Eşleri arasında Cebrail aleyhisselamı tek gören kişi de Ayşe radıyallahu anha'mış. Yani bir tek ona nasip olmuştur Cebrail aleyhisselamı görmek. En çok kimi seviyorsun ya Resulallah demiş sahabenin birisi. Demiş ki Ayşe'yi. Sonra kimi seviyorsun ya Resulallah? Ayşe'nin babasını. Ayşe'nin babası kimdi arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Demiyor ki Ebu Bekir demiyor. Ne diyor? Ayşe'nin babası. Yani onu söylerken bile onun ismini zikretmekten e, kaçınmıyor. Yine onun ismini zikrederekten ifade ediyor, ifade edeceğini, e, istediği e, kelimeyi, ismi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı en çok kıskanan, yine onun sevgisini kazanmak için en çok çaba sarf eden kişi de yine anamız Ayşe radıyallahu anha imiş. Hatta Hatice radıyallahu anha'yı bile kıskanırmış. Yani vefat etmiş birisi, Aleyhisselatü Vesselam'dan da on beş yaş büyük birisi, onu bile kıskanırmış ve bu kıskançlığını da ifade etmekten çekinmezmiş. Aleyhisselatü Vesselam da işte o benim ilk eşimdir, hani ondan çocuklarım oldu gibi şeylerle onu teselli etmiştir.
Çok abide birisiymiş anamız radıyallahu anha. Geceleri ibadet eder, gündüzlerin çoğunu oruçla geçirir. Kimsenin aleyhinde konuşmaz. Efendim kimseyi incitmezmiş. Kanaatkar, mütevazi, aynı zamanda vakur ve cömertmiş. Sıkıntılı günler yaşamasına rağmen geçim darlığından şikayet etmezmiş. Ve öksüz fakirleri doyurur, onları besler, eğitir. Zamanı geldi mi gerektiği zaman evlendirirmiş. Birçok köle ve azat da, köle ve e, cariye de azat etmiştir. Elde ettiğim bilgilere göre altmış iki tane köle ve cariye efendim e, azat etmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh kadınlarla alakalı fıkhi konularda muhakkak Ayşe annemize danışırmış. Yine Ömer radıyallahu anh, radıyallahu anh e, vefat etmeden önce demek ki vefat edeceğini anlamış ki e, kızı Hafsa vesilesiyle anamızdan izin almış ki Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına o gömülsün diye. Anamız ise Ömer'i kendime tercih ederim diyerekten bizlere örnek olmuştur arkadaşlar. Fedakarlık örneği. Allah onlardan razı olsun. Tesettüre son derece riayet edermiş. İşte başörtüsü göğsüne kadar sarkarmış. Bol elbise giyermiş. Erkeklerle gerekmediği sürece konuşmaz. Gerektiği vakitte mümkün mertebe perde arkasından konuşmaya çalışırmış. Hatta Aleyhisselatü Vesselam tek başına yatarken serbestçe ziyaret edermiş. Ama işte yanına sahabeden ileri gelenler gömülünce artık anamız Aleyhisselatü Vesselam'ı efendim örtünerekten ziyaret etmeye başlamıştır. Bu kadar da önem vermiştir tesettüre. Biraz daha ilmi hayatına derinleşecek olursak kıymetli kardeşlerim, Hazreti Aişe radıyallahu anha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman çok genç yaşta olmasına rağmen Kur'an-ı Kerim'i, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini en iyi bilen, anlayan ve muhafaza eden sahabelerin başında gelir. O hem baba evinde hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında zekası, anlayışı, kabiliyeti, öğrenme arzusu, kuvvetli hafızası, aşk ve imanı sayesinde en iyi şekilde yetişmiştir ve başkalarına nasip olmayan bilgiler edinmiştir. Arap dilini maharetle kullanır, şiiri çok iyi bilirmiş, hatta çocuklara şiir öğretmesini, öğretilmesini tavsiye etmiştir kendisi. Anamız aynı zamanda belagatıyla da çok e, iyi birisiymiş, güzel bir hatipmiş. Onun için konuşması insanlara çok tesir edermiş. Babasının vefatı üzerine yapmış olduğu dua, Cemel vakasındaki e, tutmuş olduğu hutbe, efendim mektuplara vermiş olduğu cevaplar onun edebiyatta ileri seviyede bir insan olduğunu bizlere gösteriyor.
Kendisi kuvvetli bir hafızaya sahip dedik. Bu vesileyle kıymetli kardeşlerim birçok hadis-i şerifleri ezberlemiş, bizlere de aktarmıştır. Allah ondan razı olsun. Rivayet ettiği sayıların sayısı, hadislerin sayısı ise iki bin iki yüz ondur. En çok rivayet eden dördüncü kişidir kendisi. Rabbim anamızın e, şefaatine bizleri nail eylesin. Aleyhisselatü Vesselam ile kurmuş oldukları yuva gibi bizlere de yuva sürdürmeyi nasip eylesin. Bizleri bu istikamette eylesin. Rabbim sahabelerin genel olarak hayatını bizlere yaşamayı nasip eylesin. Radiyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan. Hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sahabelerimizin, anamızın ruhu için Lillahi Teala Fatiha.